Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şarjım çok az. Videoyu tamamlayabilir miyim bilmiyorum. <clears throat> Ama çekmeye çalışacağım. Online Counter. Online Counter buldum. Resmen bildiğiniz Counter. Counter'ı online Counter diyorum. Android Counter. Yani söyledim kusura. Şarjımın yettiği kadarıyla çekeceğim. Bunu Play Store'dan bulabiliriz. Şuradan silahlar seçiyoruz. Şöyle hiç yapmadan şunu seçeyim. Single player diyelim. Hemen şunu kapatalım. Klasik diyelim. Şuradan dolan double var ama yani bayağı yer var haritada ama ben burada oynayacağım. Hemen şarjımı indirmeye değmez. Yani bunun daha iyi bir videosunu çekeceğim. O zaman bulabilirsiniz. Niye açılmıyor? Açılmıyor. O kadar kayıt girdim. Kayda girdim. Ha, evet. Buradan şeyleri seçelim. Şuradan durdurdan böyle silah alıyoruz. Ben şunu seçeceğim. Burada bombamız var. Burada bir bombamız var. Şuradan bot falan ayarlayabiliyoruz. Dediğim gibi çıktık. Dediğim gibi. Daha sonra bunu ayrıntılarıyla göstereceğim. Şimdi açıp gidiyorum. Şuradan şöyle diyelim. Buradan ne diyelim? Bunu diyelim. Bunu tekrar şöyle tıklayalım. Böyle. Ah, oynamayı unutmuşum ya. Bir el. Böyle göstereceğim gördüğünüz gibi. Ah. Nerede? Nerede? Sıktı. Ben indiremedim hiçbirini. Şöyle bir yanında. Sıktı. Sıktı. Nereden sıktı? Şu kapıyı kim açtı? Ne açtı? Neden açtı? Nasıl açtı? Gösterdim, gördüğünüz gibi aynı Counter. Sıkabiliyoruz. Bomba yeri falan vardır. Olursanız. Mermim bitti. İntihar edeceğim zaten şimdi. Ettim. Böyle gösterdim ayrıntılarını başka bir video göstermeyi düşünüyorum. Başka bir mobil oyuncu videosunda görüşürüz.
<clears throat> Görüşmek üzere. Hoşçakalın.